Arkadaşlar hepinize merhaba. <coughs> Bugün çok kötüyüm, sesim çok kötü. Ah, hasta oldum. Bu hasta halimle arkadaşlar Enes benim televizyonumu istiyor. Şimdi onun yanına gideceğim. Gördüğünüz gibi sesim zaten çok kötü. Bir şimdiden bir geçmiş olsunuzu alırım arkadaşlar. Geçmiş olsun diyenler yorumlara bir yazabilir arkadaşlar. Boşuna geçmiş olsun yazmakla uğraşmayın. Yoruma bir yazsanız ben geçmiş olsun olarak anlarım. Sesim çok kötü ama olsun. Şimdi kendime bir ilaç aldım. Hop. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Oh tamamdır, artık bu televizyonu taşıyacak güçteyim.
Ne oldu fakir sana?
Ya oğlum ya, dün üstüm açık kalmışım. Babam üşümüş gördüğün gibi. Hastayım ya.
Abo geçmiş olsun deseydim ben gelirdim almaya.
Bence hiç görünmüyor. Baksana oğlum, jacuzziyi nereden buldun? Oh Bornoz'da sen bugün keyif mi yapacaksın?
Aynen kardeşim, bugün film gecesi.
Ah tamamdır, koydum. Hadi görüşürüz kardeşim. Bak televizyonun başına bir şey gelmesin ha.
Tamam fakir, tamam tamam.
Yarın Türkiye İngiltere maçı var oğlum, onu izlemem gerek ha.
Tamam ya, Allah Allah.
Eğer bozulursa var ya seni öldürürüm.
Ya fakir bir şey olmaz ya.
Su filan sıçratırım deme.
Ya tamam fakir, hadi git.
Of of.
Oh be, ne iyi oldu ya. Kendime ayırdım. Çok güzel bir oyuncak hikayesi filmi vardı. Oh, keyif yaparak izliyorum. Uuu, camları kapatayım, yağmur başladı. <laughs> Yakalandınız işte. <laughs> Allah! Ne oldu be? Abu gök delindi. Allah! Şimşekler çakıyor. Aa! Allah! Televizyondan ses geldi. Ne oldu be? Allah, bu televizyon patlayacak. Allah be! Aa! Abo! Abo! Fakir beni öldürecek. Aman ne yağmurmuş ya. Öf öf. Gidelim bakalım. Antenimize şimşek çaktı. Şöyle gidelim, nerede olabilir? Aa, ileride bir tane eski gör geri dönüşüm. Evet evet. Çöplerin olduğu yerde belki eh, bozuk bir tane eh, televizyon vardır. Onu tamir ederim. Fakire yeniymiş gibi gösteririm. Evet evet, bir şey olmaz.
Oh! Ah sonunda be! En yakın çöplüğü buldum. Şu lanet televizyonu buraya atacağım. Büyülüyüm dedim, mahvetti. Olmaz olsun böyle televizyon ya. Başıma dertler açtı. Aman! Oo!
Aha geldik. Allah, bakalım burada bulabilecek miyiz? Hadi. Çöplerin içine bakalım. Ee, İğrenç kokuyor. Aha, bugün şanslı günüm olabilir. Al şunu. Ay keşke başka bir şey isteseydim ya.
Ah, günaydın. Hadi bakalım Enes'ten televizyonumuzu alalım. Umarım başına bir şey gelmemiştir, yoksa onu öldürürüm. Koş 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 koş. Hemen şöyle girelim. Enes. Ha ne diyor? Kardeşim teşekkürler. Benim diğer köye gitmem gerekti mi?
Allah Allah. Neyse. Alalım şu televizyonumuzu. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu akşam Türkiye İngiltere maçında siz kimi destekliyorsunuz? Ben tabii ki de Türkiye'yi destekleyeceğim arkadaşlar. Siz Türkiye'yi mi destekliyorsunuz? Türkiye'yi destekliyorsunuz. Yorumlara üç ve beğen tuşuna basın. İngiltere'yi destekliyorsunuz arkadaşlar. Yorumlara dört yazın bakalım. Bu maçın sonuçları da kaç kaç olur? Tahminlerinizi alayım. Bence iki bir Türkiye yener arkadaşlar. Şanlı futbolcularımız o İngiltere'lere hepsini yener bitirir ya. Şimdi şu bilgisayarımızı çekelim arkadaşlar. Ve televizyonumuzu koyalım. Kumandayı da buldum. Şimdi hadi bakalım. Açıl. Hı? Allah Allah, açılsana. Ana Enes ya bozmuş yine. Aha dur. Açılıyorum. Korku filminin içine hapsoldum. Arkadaşlar, aa, terk edilmiş bir malikane. Ne yazıyor? Uzak durun diyor. Giriş yasak diyor. Ama ben film izledim. Mecbur girmek gerekiyordu. <laughs> Hadi bakalım. İçeri girelim arkadaşlar. Dikkatli olun. Bakalım kimler sonuna kadar izleyebilecek. Ben de buradan çıkmaya çalışacağım. Aha. Aa, çok karanlık. Aha. Saat çalışıyor. Şuraya mı girelim? Bura ne? Bir şey değil mi? En üst kata gidelim. Ya da en yakın buraya bir girelim. Aha! Aha, telefon çalıyor. Ay, açtım. Şimdi kapattım. Aha! Aha! Işık yandı. Ay işte oraya gitmemem gerekiyor ama mecbur gitmem gerekiyor. Bu korku filmlerin olayı da bu zaten. Allah'ım lütfen korkmayayım. Hadi. Ah. Şöyle gidelim. <laughs> Dur. Ah, ne oluyor? Devam. Açılıyor bu kapı. Aha. Oha! Ne oldu be? Sandık geldi. Iy, burası ne böyle? Bir bakalım hareket eden. Ee, burada sinekler var. Dur şuradan bir gidelim. Aha. Çok karanlık. Aa. Hadi gidelim şöyle. Allah! Aa! Oh, oh, o kim? O kim? Gel buraya, gel buraya. Nereye gittin? Aa, bu kim be? Bu ben değilim. Aynalı. Aa, arkadaşlar lanetli bebeği görüyor musunuz? Her tarafta. Bakın. Bak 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 bak. Neredeyim ben? Şöyle yaklaşayım. Allah.
Aa, devam edelim Allah'ım. Lan Allah'ım burada da terk edilmiş banyo. Aha, aynada da onu görüyorum. Şurayı açayım bakalım. Ne var burada? Şey yok. Aha. İçinde mi? Yok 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 yok. Bu ne? Burada değil sanırım. Çık abi, burada değil, burada değil, çık. Aha. Nereden nereye geliyoruz ya? Açayım mı? Arkadaş. Aha. Müzik çalıyor. Aa! Aa, oyuncaklar, lanetli bebeğin oyuncakları. Ay Allah'ım, Allah'ım yardım et, dur. Ne? Ah, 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 ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ben yapmıyorum. Ah, bir dakika. Aa, oha! Evin ah. Bana bir şeyler olmuş arkadaşlar. Bu oyundan çıkmak istiyorum. Bu ne? Bu öf Enes arkadaşlar. Enes ne yapmış televizyonuma? Aa, bakın şura. Bura bura bura. Hop. Çok belliydi. Aha. Vay be. Şuradan girelim. Gidiyorum artık, yapacağım. <laughs> Gideceğim. Gideceğim ama. Hadi. Gir hadi. Olmuyor. Mecbur gideceğiz şuradan artık. Ay mecbur. Aa, kapı açıldı, o tamam. Arkadaşlar şu an çok kork. Çok korkuyorum. Ee bir dakika. Aha. Kapı açıldı mı? Bakalım şöyle gidelim. Aha, kapı açıldı. İyi oldu. E bu ne? Allah Allah, ben delirdim mi? Hep aynı yerden gidiyoruz. Aa bak bu. <gasps> Oh. Ay, tablo üstüme düşüyordu, ölüyorduk az kalsın. Hadi girelim. Haydi. Bu mumu söndüreyim mi? Ah, söndürdüm mumu. Gel bakalım, mumları söndürmemi istiyorsun. Al, ben de mumları <laughs> söndürürüm de. Yok. Ben şuradan bir çıkayım. Ne? Oh! Allah! Allah! Açıyor, kapı açılmıyor ki, buradan nasıl çıkacağım? Aha, kırılmış. İyi, hayırlı olsun. Nereden gideceğim? Kapı da açıldı. Ah, oh be. Ay, ay burası ise hemen buralar.
I wasn't done here.
Aa, banyonun içinde. Aha, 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 aha. Aa, ben niyetimiz rahatsızlık vermek değil.
It wasn't supposed to happen here.
Ne oluyor be? Ah, su akıyor. Aç kapıyı, aç kapıyı. Ah, ne yapacağız? Ne oluyor buna be? Aha. Gitti mi? Aa, gitti. Hala da aynada gördüğünüz gibi bu gözüküyor. Arkadaşlar. Bu ne?
They can show you to my bedroom.
İniyorum aşağıya doğru. Allah!
Git gidin. Çekil önümden. Allah, yürü yürü yürü. Allah, bir şeyler geliyor. Yürü yürü. Uy, bunlar ne böyle? Ah, şöyle gidelim. Çık yukarıya. Ah, tamam. Çık çık. Ah! Ah! Ah, geliyor, yine geliyor. Yürü. Oh be, ışık geldi. Geliyor mu üstüme doğru, gelme. Ne yapacağız şimdi? Hadi. Aha. Oh, oh,
Some of my other friends want to play with you while they come out.
Ne, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Git lanetli bebek. Ah, ah, beni de oyuncağı yapacak sanırım. Hayır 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 hayır. Olmaz olmaz olmaz.